İnkılap ve inkılaba benzer kavramlar, inkılabın ne olduğu, inkılabın nasıl anlaşılması gerektiği, bunlar çok önemli şeyler. Çünkü inkılabın tanımını yaptığımız zaman içerisinde çok önemli bir sözcük, sözcük geçecek. Bakın orada da belli. Mavi olarak yazmışız. Köklü. Evet. Yani köklü değişiklik diyorsunuz inkılap için. Arapçadan geçme bir kelime dilimize arkadaşlar. Bir halden başka bir hale dönüşme anlamına geliyor inkılap dediğimiz tabir. Ama hani terimsel olarak tanımladığımız zaman ne vardır? Bir devletin siyasi teşekkülünde, sosyal teşekkülünde, ekonomisinde, askeriyesinde meydana gelen, yapılan köklü değişikliklerdir. Bakın köklü değişikliklerdir. Köklü değişikliklerden kasıt nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Var olanı tamamen kaldırıp yerine yenisini getirmektir. Yani mevcut üzerinde düzenleme yapmak değil. Şimdi öyle olduğu zaman birazdan terimler içerisinde karşımıza çıkacak, onun adı ıslahat olur. Veya batılı anlamda reform olur. Ama inkılapta öyle bir düzenleme yoktur. Yani biz çok basit bir örnek veriyoruz buna. Belki ortaokulda, lisede hocalarınız da aynı örnekleri verdiler. Ee, deriz ki yani bir binayı yıkıp yapmak vardır, yeniden yapmak vardır. Bir de onarmak vardır. Yani şimdi binayı yıktınız, eski bir bina. Artık iş görmüyor. Sıkıntı yaratıyor. Problem çıkarmış. Ne yapıyorsunuz? İki çareniz var. Bir, binayı tamamen yıkıp yeni, modern, dayanıklı yeni bir bina yaptınız. Bu inkılaptır işte. Ama mevcut bina üzerinde belirli tadilatlar, tamiratlar yaptınız. Bu ıslahattır. Pansuman tedbir deriz biz buna. Yani geçicidir bu tedbir. Bir süre sizi idare eder. Bakın ıslahat sizi bir süre idare eder. Ama sonradan yine bir problem olarak karşınıza çıkar arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'ya bakıyoruz. Biz hep Osmanlı'yı hangi yönüyle eleştiririz? İnkılap yapamamış Osmanlı. Yenilik hareketlerinde başarılı olamamış Osmanlı. Niye? Çünkü yaptığı yenilik hareketlerine bakıyorsunuz. Büyük oranda ıslahatta kalmıştır arkadaşlar. İnkılap yapamamış Osmanlı. Islahatta bir süre idare etmiş ama tekrardan bir sorun olarak devletin karşısına çıkmıştır. Evet, şimdi inkılap üzerinde biraz daha duralım bakalım. Bir yeniliğin inkılap olabilmesi için, evet baştan söylediğim gibi kökten bir değişiklik olacak arkadaşlar. Kökten bir değişiklik olacak. Tamamen kaldırıp yerine yenisini getirme. Tabii böyle olduğu zaman arkadaşlar bu işler kolay değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Yüzyılların belki alışkanlığını bir seferde bırakıyorsunuz. O yüzden de en gerekli inkılaplar bile e, yeri geldiğinde eleştirilmiştir veyahut da yeri geldiğinde kabul görmemiştir. Diyorum ya, yani yılların alışkanlığından vazgeçiyorsunuz.
Ama bakın, mutlak surette bir gereklilik vardır arkadaşlar. Durduk yere inkılap yapılmaz. Biz inkılaplara bakarken bu şekilde bakmak durumundayız. Şapka inkılabı. Düşünüyorsunuz ya hani niye şapka takmıyoruz? Bunun mantığı neydi? O takıların takılması ne gibi sakıncaları vardı falan filan. Ve bize öyle anlatıyorlar ki işte sanki e, temel niyet e, İslam'a bir darbe vurmak. Arkadaşlar, kafaya takılan şeyle din olmaz. Eğer kafaya takılan o takılar toplumu sınıflara ayırıyorsa veyahut da birilerine bir ayrıcalık yaratıyorsa bu tehlikelidir. Siz insanların kafasına taktığı şeye bakarak ona onun hangi dine mensup olduğunu, hangi mezhebe mensup olduğunu eğer söyleyebiliyorsanız bu büyük tehlikedir. Çünkü siz insanları ne yapmış oluyorsunuz? Ayrıştırmış oluyorsunuz. Şimdi bu toplumu bu şekilde sıkıntıya sokan unsurları kaldırmak istiyorsunuz. Ama bakın, inkılabın çok önemli bir özelliği vardır arkadaşlar. Bir şeyi kaldırıyorsanız onun yerine mutlaka yenisini getirmek durumundasınız. Yani orada boşluk bırakamazsınız. Eğer siz orada bir boşluk bırakırsanız o boşluğu halk doldurur. Şimdi siz, hep şapkadan örnek veriyorum. Dediniz ki işte yarından itibaren fes, sarık, takke falan bunlar yasak. Ee, bunlar yasak da adam sabah kalktı. Bugünden itibaren yasak. E, kafaya bir şey takmaya alışmış bu insan. İlla bir şey takmak isteyecek. Eğer sen o kişiye kafasına takacağı şeyi göstermezsen, söylemezsen ne olur? O yasak olmayan bir şey bulup kafasına takmaya çalışır. Ve bu da çok daha komik şeyler ortaya çıkar ve çok daha büyük problemler ortaya çıkar. Ama sen devlet olarak diyorsun ki ha, bunları takmak yasak kardeşim. Eğer illa da bir şey takmak istiyorsan işte inkılabın gösterdiği takı budur, bu şapkadır, bunu takacaksın. Ama bakın, burada şöyle bir zorunluluk yok arkadaşlar. Şapka takmak zorunludur. Hayır, değil. Ha, diğerlerini takamazsın. O yasak. Onu taktığın zaman inkılaba muhalefet edersin. Ama şapka takmak zorunlu mudur? Hayır. Şapka takmak ancak illa da bir şey takacaksan ortaya çıkıyor. Bakın. Yani şapka o inkılaptaki boşluğu dolduruyor. Bu inkılap geçerli değil mi? Geçerli. Niye şapka takmıyoruz? Kim şapka kullanıyor? Şimdi burada inkılabın amacı önemli. Bu inkılabın amacı, bu inkılabın amacı insanlara şapka taktırmak mıdır? Yoksa o diğer takıların takılmasını engellemek ve onu unutturmak mıdır? Ve temel niyet ikinci söylediğimdir. Dolayısıyla eğer artık o takılar takılmıyorsa kafaya, İnkılap amacına ulaşmıştır. Sizin de şapka takmanıza gerek yoktur. Dolayısıyla da olaya şapka taktırma inkılabı diye bakmamanız lazım. Bakın ileride özellikle ikinci dönem zaten ağırlıklı olarak inkılaplar göreceğiz. Ee, orada bunların mantığına ineceğiz biz. Bunların mantığına inmediğiniz zaman çok farklı düşünürsünüz. İşte insanlar şapka takmamış, şapka takmayanların kafalarına zorla çiviyle şapka çakmışlar. Bilmem. Bunların hepsi sonradan uydurulmuş şeyler arkadaşlar. Çünkü bu inkılapta temel amaç şapka takmak değil. Ha işte insanlar şapka takmadıkları için idam edilmişler. Hayır değil. Şapka takmadıkları için değil. Tabii din adamları asıldı mı? Asıldı. Ama bu insanlar şapka takmadıkları için değil. İnkılaba muhalefet ettikleri için asıldılar. Evet, inkılaba muhalefet ettikleri için asıldılar. Veyahut da halkın e, organize ettikleri için. Hayır bunları takmayın diyor. Şapkayı takmayın diyor. Eski takıları takmaya devam edin diyor. İşte böyle bir şey inkılap arkadaşlar. Hani kabul görmesi kolay olan şeyler değil. Böyle olduğu için de, böyle olduğu için de inkılapta bir zorlayıcı taraf vardır. İnkılaptaki zorlayıcı taraf nedir arkadaşlar? İnkılaptaki zorlayıcı taraf kanundur. Çünkü inkılaplar kanunla güvence altına alınır. Eğer bir sıkıntı varsa kanun çözer. Yani bir cezalandırma e, vardır inkılapta. Zorlayıcılık var mıdır? Vardır. Zaman içerisinde zorlar devlet bunu. İnkılabı yapan unsur devlettir zaten. Ülkeyi yönetenler inkılap yapar. Ve onu kanunla koruma altına alır. Bir süre, bir süre zorlarsınız. Belli bir süre geçer. Bakarsınız halkın geniş kitleleri tarafından bu kabul görmüşse ha, tamam dersiniz, inkılap hedefine ulaştı. Ama kabul görmezse aradan diyelim beş yıl geçti, on yıl geçti, siz zorluyorsunuz, halen kabul görmüyor, burada problem vardır. Bunda da zorlamayacaksınız. Tekrardan yenisine bakacaksınız. İnkılabın bir diğer unsuru da arkadaşlar çağdaş olması. Ne demek çağdaş olması? Yani günün ihtiyaçlarına karşılık veriyor olması. Şimdi burada bakın yeni bir şeye gireceğiz. Ee, az önce en başta söyledim ya, köklü bir değişiklik. Peki her köklü değişiklik inkılap mıdır? Hayır. Yani yeniliğin kökten olması şarttır ama her kökten değişiklik inkılap olur mu? Ben size bir örnek vereyim. Biz ne yaptık? Arap-Fars karışımı alfabeyi bıraktık değil mi? Latin alfabesine geçtik. Bu inkılap mıdır? Evet, inkılaptır. Niye? Çünkü kökten bir değişikliktir. Tamamen farklı bir alfabeye geçiyorsunuz. Diyelim ki günümüzde, bugünlerde denildi ki şimdi de Arap alfabesine geçiyoruz tekrardan. Baktığınız zaman kökten bir değişiklik.
Ama bu geçmişte uygulanmış. Geçmişte uygulandığı için geriye dönük olarak yapılan bir yenilik inkılap sayılmaz arkadaşlar. Geçmişteki bir uygulamayı geri getirmenin Türkçedeki karşılığı irticadır. Biz irticayı çok farklı anlamlarda kullanırız da. Evet, geçmişteki bir uygulamayı geri getirmenin karşılığı irticadır arkadaşlar. O inkılap olmaz. Ne kadar kökten değişiklik olursa olsun çağdaş olmalı, çağın ihtiyaçlarına cevap vermelidir o yenilik hareketi eğer inkılap olacaksa. Evet, görüldüğü gibi inkılap e, geniş bir kavram. Çok köklü değişiklikler getiriyor, büyük değişiklikler getiriyor toplum hayatında. Dolayısıyla kabullenilmesi de çok kolay olan şeyler değildir arkadaşlar. Devam edelim bakalım. İnkılabın dışında inkılaba benzer kavramlar da var. Bunları da birbirine karıştırırız. Aslında az önce ıslahata değindim de bir ihtilal diye bir kavram var. Hatta ben kitaplarda falan bile rastlarım. İşte bazılarında Fransız ihtilalidir, bazılarında Fransız inkılabıdır. Fransız ihtilalidir aslında. Şimdi bakın, ihtilal dediğiniz şeyi arkadaşlar devletin kendisi yapmaz, ülkeyi yönetenler yapmaz. İhtilal ülkeyi yönetenlere karşı yapılır. Aslında bir kalkışma hareketidir, başkaldırıdır. Mevcut yönetimin, mevcut yönetimin e, devrilmesi için yapılan bir harekettir bu. Başarıya ulaşırsa adı ihtilal olur. Başarıya ulaşmazsa isyan olarak kalır. Bakın yakın zamanda Türkiye böyle bir tecrübe yaşadı. Geçmişte de yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül gibi tecrübeler yaşadı. Ama yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül askeri darbeleri ne yazık ki başarıya ulaşmıştır. Bakın ne yazık ki diyorum. Niye? Çünkü hiçbir sivil, aslında hiç kimse, demokrasiyi savunan hiç kimse askeri ihtilal benimseyemez zaten. Sizin seçtiğiniz insanlar sizi yönetiyor. Ama birileri diyor ki yok onlar sizi yönetemez, biz yöneteceğiz. Bunu kabullenmek mümkün değildir. Her zaman şu mantıktayız, şu düşüncede olmak durumundayız zaten arkadaşlar. En iyi, en iyi askeri yönetimi en kötü sivil yönetime tercih edemeyiz. Sivil yönetim diyorsunuz. Biz seçtiğimiz insanlarla kendimizi yönetiriz. Beğenmezsek değiştiririz. Bu zorla olacak bir iş değildir. İşte devletin siyasi teşekkülünü, ülke kanunlarını hiçe sayarak, zor kullanarak yapılan geniş çaplı bir harekettir ihtilal. Fransız ihtilalini düşünüyoruz şimdi. Fransız ihtilali. Kim yaptı Fransız ihtilalini? Fransız halkı. Kime karşı yaptı? Yönetenlere karşı yaptı. Çünkü adaletsiz bir yönetim anlayışı vardı. Ezilen bir halk vardı. Ee, buna dur denildi. Başarılı olundu. Adı ihtilal oldu. Başarısız olsaydı isyan olurdu.
Yakın dönemdeki ihtilali örnek veriyorum. on iki Eylül ihtilali askeri darbedir. İhtilal eğer asker tarafından, çünkü ihtilaller asker tarafından da yapılır, siviller tarafından da. Fransız ihtilali siviller tarafından yapılmış. Ama on iki Eylül e, biliyorsunuz askeri e, grup tarafından yapıldı. Başarılı oldu. Ve ihtilalin başındaki zamanın Genelkurmay Başkanı Kenan Evren değil mi? Geldi, ne yaptı? Cumhurbaşkanı oldu. Devletin başına geçti. Peki başarısız olsaydı ne olurdu? Başarısız olsaydı başına ip geçecekti. Yani idam edilecekti. Bu kadar da nettir yani. Başarılı olursunuz, devletin başına geçersiniz. Başarısız olursunuz, idam sehpasına gidersiniz. Şu an için idam yok ya gerçi. İşte yakın zamanda bir teşebbüste bulunuldu. Başarısız olundu. Şükür ki başarısız olundu. Ne oluyor? Şu anda yargılanıyor insanlar. Eğer gerçekten ee, devletin bütünlüğünü, üniter devlet yapısını bozucu faaliyet içerisinde olan varsa en, en ağır şekilde cezalandıracaktır bu insanlar. O yüzden bizim ihtilalleri hiçbir zaman benimsemememiz lazım, savunmamamız lazım. Devleti sivil insanlar yönetir. O sivil insanları biz, yani halk seçer. Hoşumuza gitmediği zaman değiştiririz. Hoşumuza giderse devam ettiririz. Bunun kararını verecek kimdir? Halkın kendisidir. Evet. Arkadaşlar bir başka terim ıslahat, reform. Az önce söyledim. Islah etmeden geliyor, düzeltmeden geliyor. Biz bunlara pansuman tedbir diyoruz. Sizi bir süre rahatlatır. İşte Batı'da reformdu böyle. Bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Devletin bir işleyişiyle ilgili, kurumlarıyla ilgili. Onu kaldırıp atmıyorsunuz. Yerine yenisini getirmiyorsunuz da, yani inkılap yapmıyorsunuz da, o kurumu düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bir süre idare ediyor. Fakat sonra yine sorun olarak karşınıza çıkıyor. Yani işte birazdan bahsedeceğim Osmanlı'nın yıkılış nedenlerindeki askeri sistemin bozulmasına Yeniçeri Ocağı değil mi? Yeniçeri Ocağı çok etkin bir sınıftı ama zaman içerisinde yozlaştı, bozuldu. Gelen padişahlar ne yapıyorlar? Ufak tefek değişiklikler yapıyorlar, düzeltmeye çalışıyorlar. Olmuyor, olmuyor. Artık öyle bir hal alıyor ki Yeniçeri tamamen her şeyi kontrol eden bir güç haline geliyor. Tahta çıkan padişahı belirlemeye başlıyorlar. İş artık bu hadde geliyor, bu noktaya geliyor. Niye? İkinci Mahmut dönemine kadar bu sıkıntılar yaşanacak. İkinci Mahmut döneminde ne olacak? İşte Yeniçeri Ocağı kaldırılacak. Asakir-i Mansure-i Muhammedi ordusu kurulacak. Tamamen yeni bir sistem, tamamen yeni bir ordu ve problemler tamamen ortadan kalkacak. Ama ikinci Mahmut'a kadar ne yapılmıştır hep? Islahat yapılmıştır. İkinci Mahmut inkılabı yapıyor işte. Ne yapıyor? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıyor. Bakın kökten bir değişiklik. İşte bu ihtilal. Ama o kurumu düzeltmeye çalışırsanız onun adı ne olur? Islahat olur arkadaşlar.
Evet, e, bir başka terim batılılaşma. Şimdi çoğunuz bizim batılılaşma sevdamızı hep Cumhuriyetle geldi zanneder. Aslında böyle değil. Bizim batılılaşma sevdamız Osmanlı döneminde de var arkadaşlar. Yeni Çağ'ın başlarından itibaren aslında Avrupa bir atılıma geçmiş değil mi? Avrupa ne yaptı? Avrupa kilisenin etkinliğini yıktı. Avrupa'daki sınıf ayrımı ortadan kaldırıldı. O kast sistemi ortadan kaldırıldı. Avrupa'da bilimin önü açıldı. Avrupa'da beşeri ilimlerin önü açıldı. Ki bu süreçte biz ne yazık ki onlardan uzaklaşıyoruz. Avrupa bir atılıma geçti ve Doğu ülkelerini, Doğu medeniyetlerini solladı. Halbuki daha önce Doğu medeniyetlerinin gerisinde bir Avrupa vardı arkadaşlar. Şimdi Avrupa ne zaman bizi geçti? Hatta biraz da fark attı, öyle diyelim. Halen bu farkı kapatamıyoruz. Bizim işte Avrupa'yı yakalama, Avrupalılar gibi olma, Avrupalılar gibi yaşama isteğimiz işte batılılaşmayı ortaya çıkarttı. Osmanlı'nın son döneminden itibaren vardır bizim bu batılılaşma sevdamız arkadaşlar. Halen de devam etmekte. Yani tamam bak, işin belki ekonomik kısımları falan var ama yani Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. İşte bu batılaşma değil mi? Avrupa ile entegre olmaya çalışıyoruz. Bu batılaşma sevdamızın bir devamıdır. Bir başka terim de modernleşme, çağlaş, çağdaşlaşma. Şimdi aslında bu e, ne demek biliyor musunuz? Günün gerekliliklerini yerine getirme. Osmanlı niye yıkıldı? Çağa ayak uyduramadı dedik. Tamam, sebeplerini, alt sebeplerini falan ineceğiz de. Çağa ayak uyduramadı diyoruz. Bakın, çağa ayak uyduramadı. Çağdaşlaşmadı o zaman Osmanlı. Eğer çağdaşlaşsaydı Osmanlı belki de bir yüzyıl daha yaşayacaktı. Belki de bir elli yıl daha yaşayacaktı. Çağa ayak uydurmak demek, çağın gerekliliklerini yapmak demek, gelişmeleri takip etmek demek, teknolojiye ayak uydurmak demektir arkadaşlar. O zaman ne olur? Ee,